Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Biriminden herkese merhaba. Proje şehri Mersin'de eTwinning faaliyetleri nitelik odaklı, gönüllülükle, keyifle ve coşkuyla gerçekleştirilmektedir. Mersin'de iki bin yirmi iki yılında eTwinning faaliyetleri nasıl geçti bir göz atalım. eTwinning Mersin Destek ekibinde yer alan on üç ilçe temsilcimizle birlikte iki bin yirmi birden iki bin yirmi üçe eTwinning Mersin eğitim modelinin ikinci etabı büyük bir başarıyla uygulandı ve öğretmenlerimiz kalite etiketlerini aldılar. Her ilçemizde eTwinning çalıştayları düzenlenerek projeler oluşturuldu ve yürütüldü. Tüm ilçelerimizde eTwinning ödül törenleri büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. iki bin yirmi iki yılında bakanlığımızda düzenlenen altı adet eTwinning konferans ve çalıştayına ilimizden birçok öğretmenimiz başarılı çalışmalarından dolayı davet edildi. eTwinning okul etiketi başvuru sürecinde aday olma hakkı kazanan dört yüz yirmi okulumuza birebir rehberlik yapmaya ve destek olmaya devam ediyoruz. İlimizde iki bin yirmi iki yılında kalite etiketi alan öğretmen sayısı bin yedi yüz altmış beşe, okul sayısı altı yüz yediye, kalite etiketi sayısı iki bin iki yüz kırk üçe çıkmıştır. Mersin eTwinning faaliyetlerinde öncü olmaya ve ilham vermeye devam ediyor.